Şöyle, şöyle çeksene Murat ya. Sen, sen,
Çek şu balığı sen kenara şimdi öbürküne gidelim.
sen de çek ara sıra.
Bir de balık ufak diyor.
Ben ne bileyim ben enişte bana ufak gibi geldi ama var la bayağı var o.
Bu da ufak.
Var var. Evet, görünmüyor ki ya. Evet balığa daha yeni geldi.
Evet. Murat o yoruldu.
Yoruldu yoruldu evet.
Çek.
Hoppa.
Ufak.
Ha.
Ufağın böyle mi?
Hayırlı uğurlu olsun gençler.
Sağ ol yeğenim.
E, Azıcık yukarı çıkart eniştem.
Ben onu hallederim.
Azıcık yukarı çıkart canını yediğim. Yavaş. Mehmetciğim eline koluna sağlık canım benim.
Gördünüz değil mi Murat Bey balamızı?
Evet vallahi elinize kolunuza sağlık Mehmet'im.
Maşallah o da.
Gel sen şuna. Şurada bir şey et bakayım göster bana.
Vereceğim.
Bir de şöyle poz veren.
Geçin.
Size.
Geçin. Durun bir dakika. Bir dakika. Bak, Tam da güneşi de geliyor ha Mehmet. Evet. Evet, evet. Şöyle geçin yukarı. Gençler. He. Heh. Mehmet'im yana şu eserin yanına. Ah. Evet. Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık.
Güzel canım şuna bak.
İyi oldu.
Küspe küspe. Ya suda küspe verme.